Beyler, 2 gün sonra yapı malzemeleri sınavımız var değil mi?
Evet kanka.
Ve üçümüzün de ilk dönem notu zayıf. Bu sınav hepimiz için önemli.
Evet.
E peki formül ne?
Formül burada Özgeciğim.
Aa, bunlar ne?
Bu kartların her birinde yapı malzemeleri soruları ve cevapları var.
Ne olacak bunlar?
Bu kartları ilişkide olduğumuz kişilere vereceğiz.
Ya ben hiçbir şey anlamadım ya.
Basri'cim sana örnekle şöyle anlatayım. Mesela benim en çok vakit geçirdiğim kişi Özge. Ben Özge ile vakit geçirmek varken hayatta ders çalışmam değil mi?
Evet.
Şimdi bu kartı Özge'ye veriyorum. Diyelim ki ben Özge'yi özledim, buluşmak istiyorum. Aradım Özge'yi. Tak kartı çıkardı. Bana bu kağıttaki soruyu sordu. Eğer bilirsen benle buluşacak, bilemezsen buluşmayacak.
Şahane fikir valla. Soruları bilemezsen hayatta buluşmam Havuç, haberin olsun.
Tamam hayatım, ne demek ya? Mesela ben Özge ile buluşmak için artık sıkı çalışacağım.
İyi de ben Özge ile buluşmasam da olur.
Ya kardeşim gerizekalı mısın sen ya? Allah Allah, Özge sadece bir örnek. Bu kartlardan hepimizde olacak. Al kardeşim, bu senin. Ha, bu da senin olsun. Birbirimize sorular soracağız. Cevaplayamazsak konuşmayacağız bile. Meto, abicim bak. Heh, al bu kartları. Bak sorular var orada. Oradaki soruları soracaksın bize. Eğer doğru cevabı veremezsek su bile getirmeyeceksin, tamam mı? Yalvarsak bile kabul etmeyeceksin.
Yalvarsanız bile.
Evet.
Oo, ben bu işe bayıldım arkadaşlar. Sizi yalvartmak harika olacak.
Meto, şş. Bırak onu da ben bir meyve suyu alırım.
Meyve suyu. Tamam. Bir saniye Teo. Heh, Teo. Hidrolik bağlayıcı nedir? Bilemezsen getiremem.
Ana. E abicim ben daha çalışmadım ki ya.
Aa, tüh. O zaman çalışıp geleceksin Teocuğum. Çalışıp geleceksin. Hadi.
Ya midem kazındı ya. Bir tost söyleyelim mi?
Karma oksitlerden hangisi çimentoya renk verir?
Ne bileyim oğlum ya, bir tost söyleyelim işte. Ya iyi o zaman ya, ben de kendime söylerim. Meto, Meto. Bir ayran, bir de tost alabilir miyim?
Bir ayran bir de tost değil mi Basri?
Evet.
<clears throat> Hazır mısın?
Ha, hazırım.
Sıcak havada beton dökümünde dikkat edilmesi gereken iki madde söyle.
Ha, iki madde söyleyeceğiz. İki madde şöyle oluyor. Ya ne bileyim ya, biz daha oralara gelmedik ki.
Aa, metodu buralara gelmez o zaman Basri'cim. Hadi çalışın arkadaşlar. Harika. Çalışın. Devam. Yürü git lan.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.